Hocam.
Şarköy elli dokuz.
YouTube'da çıkıyor.
Merhaba, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Var bakayım.
Teşekkürler.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'lerimize sevgiler, saygılar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Sabah tören vardı. Fakat töreni çekemedim. Bursa'dan çocuklarım gelmişti. Onlara yolcu edecektik. O yüzden aynı saate denk geldi, çekemedik. Şöyle bir iskeleye doğru gidelim de müzik giriyor. yüzde doksan telif hakkına giriyor onlar. YouTube hemen yasaklama gönderiyor. Engelleme oluyor. Birazdan bisiklet turu yapacağız Uçmakdere'ye. Uçmakdere dönüşü de bir arkadaşımız denize girecek, yüzecek. Onu da aynı zamanda denize girerken çekeceğiz. Bir aksilik olmazsa. Neyse şuradan döneyim. Saat ikide çıkış yapacağız buradan. Şarköy dün bayram vesilesiyle bayağı bir kalabalıktı. Bugün de bayram gerçi fakat e, kalabalıkta bir azalma var. Bugün dönüşler bir hayli fazla. Zaten artık yaz sezonunda yavaş yavaş yaklaştığından dolayı gelenlerin bir kısmı kalıp geri dönmüyor. Onlar da emekli kısmı oluyor sanırım. Uçmakdere bisiklet turumuz devam ediyor. Şu an Mürefte'deyiz.
Mete! Hoşköy'e yaklaştık. Feneri gördük. Bari feneri bir çekelim. Rüzgara karşı gidiyoruz. Biraz sıkıntılı. Rüzgar yoğun. Mert arkadaşımla beraber.
Şarköy elli dokuz.
Sağ ol. Mert arkadaşımla beraberiz. Aslında dört kişiyiz de onlar biraz performans yapıyorlar. Bilal Bey ile Mustafa Bey onlar önden gidiyorlar. Derece yapacaklar. Bizim dereceli şu anda işimiz yok. Biz kendimizi yavaş yavaş böyle yormadan gidiyoruz. Çok fazla performansımızı yükseltemedik. Daha yeni çıktık Ramazan'dan. İleriki günlerde daha yüksek performanslar yaparız diye düşünüyorum. Şu anda tıngır mıngır gidiyoruz. Öyle çok kendimizi zormuyor. Yormadan.
Geçen sene yılan çıkmıştı buradan karşımıza. Geçen sene yılan çıkmıştı diyorum bu yolda karşımıza. Feneri çekiyorum şu özellikle. Kaç yıldır buradan gelip geçiyorum. Bir kere nasip olmadı Fener'in yanına yakınına gideyim. Hiç öyle bir şeyimiz olmadı ya. Üşenmezsem bir ara çıkacağım oraya. Hoşköy'deyiz. Yazın buralar daha da hareketlenecek. Şimdilik böyle kendi halinde. Yazın buraya çok tur yapıyoruz ha. Mert. Yazın buraya çok tur yapıyoruz. Hı hı. Hoşköy'de de bir potansiyel oluşmuş.
Midye kokuyor ama. Eski Hoşköy evleri. Fenerbahçe. Yaşa Fenerbahçe. Gaziköy yaklaştık, karşımıza Gaziköy. Yaklaşık bir üç beş dakika sonra Gaziköy'den geçmiş olacağız. Uçmakdere yoluna devam. Ne güzel çiçekler açmış, gelincikler. Sarı sarı çiçekler. Denize girenler de var galiba. Yok, yanlış görmüşüm. Adamın sırtındaki gömlek ten rengi. Uzaktan çıplak gibi görünüyordu. Buraya soğan ekmişler. Rüzgar gülleri görünüyor Balkan'dan. Burada bir üzüm bağı. Muhtemelen gardırop'dur herhalde. Çünkü Gaziköy'ün gardan üzüm meşhur. Bir de Çınarlı'nın.
Gaziköy Tepesi. Eski evler. Mert, soluklanalım mı, devam mı?
Devam devam.
Tamam. Evet. Uçmakdere yolundayız. Uçmakdere köyüne fazla bir yolumuz kalmadı ama yorucu tabii. Ayda. Bunlar bizim arkadaşlar. Mustafa Bey ile Bilal Bey. Acaba bisiklete bir şey mi oldu? Lastik patladı.
Selamünaleyküm var.
Dalyanın anahtarı, pompa hepsi var. Yeni mi patladı?
Kolay gelsin. Çok tehlikeli yazdı. Karşıya mı geçseniz acaba?
Patlağı bulalım. Nerede olduğunu.
Şunu çeksene abi.
Pompa var mı? Bunu çeksene.
Pompa var var. Tamam.
Yok, ince uçta değil. Çok taş var ya. Ses geldiğine göre bayağı bir. Nasıl gümle.
Evet, Uçmakdere'de Gülbahçe gözleme yerindeyiz. Kendimizi ödüllendirdik. Gözlemelerimizi yedik. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Şöyle çevreyi biraz gösterelim.
Seksenli bir şey gördüm ama. Evet, yüzüyoruz. Buyurun. yirmi dört Nisan. Başarılar.